Albaraka sunar.
Hayırlı akşamlar sevgili kardeşlerim. Hepinizi selamların en güzeliyle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, afiyeti, mağfireti üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, bugün mübarek Ramazan'ın on dördüncü günündeyiz ve on dördüncü programla da huzurlarınızdayız. Açılışta Kur'an okuyan kardeşimizin bugün bir mazereti oluştu. Biz onun okuyacağı, burada olsaydı okuyacağını düşündüğümüz yerlerin tercümesini, oralarda verilmek istenen mesajı programımızın birinci bölümünde sizlere uzun uzadıya aktarmak istiyorum. Ramazan ayını bir bilinçlenme ayı olarak gördüğümüzü, ruhumuzun gıdalanması manasında vahiy ile buluşturulmasının vesilesi olarak Ramazan ayını algıladığımızı özellikle beyan etmek isterim. Bir eğlence mantığıyla değil, bir eğitim mantığıyla Ramazan, Kur'an, insan ilişkisini sürekli vurgulamaya gayret ediyorum. Maksadım bu kıymetli zaman dilimi içerisinde kardeşlerimizin biraz daha Kur'an merkezli düşünmelerine, hayatın merkezine Kur'an'ı almalarına, gündemlerini Kur'an'ın oluşturmalarına katkı sağlayabilmektir. Bir anlamda Kur'an'la daha canlı bir iletişim kurulmasını sağlamaktır.
Asla kendi düşüncelerimizi din diye satmak, herhangi bir şöhret ya da bir başka beklentiye kilitlenmek asla değil. Tek niyetimiz, tek gayemiz, tek hedefimiz Allah'ın kitabıyla daha çok hemhal olabilmeyi başarabilmektir. Böylece Resulullah'ın izinden doğru gidebilmeyi de becerebilmektir. Bakın, bugün on dördüncü günündeyiz Ramazan'ın. on dördüncü cüzden bazı hatırlatmalar yapmak isterim. Mesela on dördüncü cüzde iki sure vardır. Bunlardan biri Hicr suresi on beşinci suredir. Diğeri ise on altıncı sure olan Nahil suresidir. Hani vakit olsa da size şu Hicr suresini bir özetleyebilsem. Vakit olsa da Nahil suresinin o muhteşem derya mana dünyasından sizlere sunumlar yapabilsem. Ama öyle bir zamanımız yok. Dolayısıyla bazı spot ayetleri, bazı berceste ayetleri, böyle omurga gibi insanı dik tutan ayetleri kısaca hatırlatmak ve böylece programı şekillendirmek istemekteyim. Sure on beşinci sure Hicr suresi. Aslında Kur'an'da surelerin isimleri çok standart bir kuralla verilmiş değildir. Bazen bir peygamber kıssası surenin adı olmuştur. Bazen baştaki mukatta harfleri surenin adı olmuştur. Bazen konu surenin adı olmuştur. Bazen surenin içindeki bir ilginç kelime surenin adı olmuştur. Bazen <clears throat> surede kullanılmayan bir kelime surenin genel konusu itibariyle sureye isim olarak verilmiştir. Mesela İhlas suresi İhlas adıyla anılır ama bu kelime İhlas suresinde yoktur. Mesela Fatiha suresi Fatiha'nın adıdır ama Fatiha kelimesi bu ilk surede geçmemektedir. Hicr suresi de Ashab-ı Hicr diye bilinen Hazreti Salih'in kavmi, yani Semud kavminin bir başka adıdır. Surede o kavimle alakalı çok detaylı olmayan bilgiler verilmektedir. O bilgiler nedeniyle Hicr suresi bu adı an-, almıştır. Ben sekseninci ayette geçiyor. Ashabul Hicr ifadesi ismi oradan geliyor ama ben şimdi bugün size Hicr ahalisinden, Ashab-ı Hicr'den, Semud kavminden, Hazreti Salih'ten filan söz etmeyeceğim. Ee, surenin adları nasıl verilmiş o noktada birkaç hatırlatma yapmış olayım istedim. Bu surenin bir dokuzuncu ayeti var. Çok önemli. Çok çok önemli. Hatta tabii bir, iki, üçüncü, dördüncü ayetleri de harikulade mesajlar içeriyor ama bunun dokuzuncu ayetinde şöyle bir ifade ile Rabbimiz sesleniyor bizlere. Buyuruyor ki: وَلَقَدْ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ ayetini de işleyeceğim. O ayet de surenin seksen yedinci ayeti. İkisini birleş-, birleştirerek anlatacağım. dokuzuncu ayette buyuruyor ki İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Biz bu zikri indiren elbette biziz biz ve onun koruyucuları da yine elbette biziz diyor Allahu Teala. Şimdi buradaki zikir kelimesini bazı alimler Tevrat diye yorumluyorlar. Eğer ilahi mesaj manasını alırsak zikir kelimesini, bütün ilahi mesajların bu anlamda kastedildiğini söyleyebiliriz. Ve fakat Kur'an dışındaki ilahi mesajların metin olarak bir takım müdahalelere maruz bırakıldığını da unutmamak durumundayız. Öyleyse bu ayette sözü edilen zikir kelimesinden özel olarak Kur'an'ın kastedildiğini rahatlıkla ifade edebiliriz. Ve enzelna ileyke zikre, biz sana zikri indirdik ifadesiyle maksadın Kur'an olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi Rabbimiz surenin başındaki ayetlerle irtibatlı olarak mesela altıncı ayette Mekkeli müşrikler Hazreti Peygamber'e diyorlar ki ve kalu ya eyyühellezî nuzzile aleyhi zikru, ey kendisine zikir indirilmiş olan kişi, Hazreti Peygamber'e hitaben. Diyorlar ki inneke le mecnunun. Sen delisin, mecnunsun, cinlenmişsin. Sana cinler musallat oldu. Dolayısıyla onu cinlenmiş olmayla tehdit ediyorlar. Lev ma te'tina bil melâiketi in kunte mines sadikin. Eğer bu vahiy iddiasında samimi isen, eğer doğru sözlü isen, o zaman bize melekleri getirseydin ya. Yani onlar peygamber diye melek bekliyorlardı. Onlar insan peygambere razı değillerdi. Onlar kendi türlerinden ümidini kesmiş adamlar olduğu için bir beşer peygambere tahammül edemiyorlardı. Furkan suresinde de ifade edildiği gibi başka surelerde de var. Ve izâ ra'evke in yettehidûneke illâ huzuva. Seni her gördüklerinde seninle alay ediyorlar.
Ehâzellezî ba'atallahu rasûlâ. Allah bula bula bir beşeri mi, bunu mu peygamber göndermiş diye alay ediyorlardı. Çünkü onlar melek peygamber bekliyorlardı. Gerekçeleri de gayet net. Melek peygamber beklemek onlara göre bir zeka ürünü istek. Ama çok da zeki değiller doğrusu. Çünkü demek istiyorlardı ki peygamber melek olursa biz bir melek peygamberi nasıl örnek alacağız ki? Buradan kendilerince bir bahane üretip risaleti takip etmemenin bir gerekçesini ortaya koyacaklar idi. Ama Rabbimiz bunun cevabını çok net bir şekilde İsra suresinde veriyor. Buyuruyor ki İsra suresinin doksan beşinci ayetinde Kul lev kâne fil ardı melâiketun yemşûne mutmainnin. De ki yeryüzünün sakinleri eğer melekler olsaydı, yeryüzünde gezip dolaşanlar eğer melekler olsaydı, bu, bu, bu arzın sakinleri onlar olsaydı, lenezzelna aleyhim mines semai meleken rasula. O zaman biz de peygamber olarak bir meleği indirirdik. Bir peygamber kime örnek olacaksa onların cinsinden peygamber olmalıydı. Ve Hazreti Muhammed'in insan bir peygamber olarak diğer peygamberlerde olduğu gibi görevlendirilmesinin sebebi örnek olması istenen muhataplar insan olduğu içindir. Onlar melek istiyorlar. Ve Rabbimiz bu melek isteğine başka ayetlerde şöyle sözleri de var. Ve kâlellezîne lâ yercûne liqâena levlâ unzile aleynel melâiketu ev nerâ rabbena. Bize melekler indirilseydi ya ya da biz Rabbimizi görseydik ya diye Peygamberimizin risaletine inanmalarını bir melek indirilmesine ve haşa Allah'ı görmeye endekslemişlerdi. Benzer ifadeler İsra suresinin bir başka ayetinde yeniden gündeme getiriliyor. Onu da söyleyeyim. doksan ikinci ayet. Ev te'tiye billahi vel melaiketi kabila. Biz sana inanmayacağız ta ki Allah'ı ve melekleri önümüze getirip getirinceye kadar. Haşa Allah'ı görmek ve melekleri karşılarında görmek istiyorlar. Allah'ı görmeleri elbet mümkün değildir. Ancak melekleri görme istekleriyle alakalı çok muhteşem iki cevap vardır. Bunlardan biri Hicr suresinin işte sekizinci ayeti. Rabbimiz buyuruyor ki: Ma nunezzilul melaikete illa bil hakkı. Biz melekleri ancak ve ancak bir amaç uğrunda indiririz. Ve ma kanu izen munzarin. O amaç doğrultusunda indirdiğimizde artık onlara hiç fırsat verilmez. Burada meleklerin indirilmesi aslında azabı getirmeleri manasına gelir.
Israrla karşılarında melekleri görmek isteyenlere Rabbimiz Furkan suresinin yirmi Furkan suresinin yirmi kaçıncı ayetidir bu? yirmi ikinci ayetinde cevap veriyor. Yevme yaravnel melaikete, onlar melekleri görecekler. Fakat la buşra yevme izin lil mücrimin. Onların melekleri göreceği o gün bu suçlu adamlara hiçbir müjde söz konusu olmayacak. Ve yekulune hicren mahcura. Eyvah, her taraftan kuşatılmışız meğer diyecekler. Onların melekleri göreceği gün mahşer günüdür, kıyamet günüdür. Dolayısıyla zikir, yani Kur'an kendisine indirildiği için Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme mecnun diyen Mekkeli müşriklere Rabbimiz vahyini kendisinin indirdiği sözüyle cevap vermektedir. Necm suresi var bilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'in elli üçüncü suresi Necm suresidir. Bu elli üçüncü surenin ilk ayetleri çok muhteşemdir. Orada Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Ve necmi izâ heva ma dalle sahibukum ve ma gava ve ma yantıku anil heva in huve illa vahyun yuha allemehu şedidul kuva zu mirratin festeva ve huve bil ufukil a'la sümme dena fetedella fekâne kâbe kavseyni ev ednâ feevhâ ilâ abdihi mâ evhâ mâ kezebel fuâdu mâ ra'a efetumârûnehu alâ mâ yara ve lekad ra'âhu nezleten uhra inde sidratil munteha indeha cennetul me'va. Böyle gidiyor. Necm suresinin ilk ayetlerinde. Konu Hazreti Peygamberimize Tur suresinin sonunda da yer alan, yani elli ikinci surenin son bölümlerinde de yer alan, Efendimiz'e büyücü, şair, mecnun, kezzap diyen Mekkeli müşriklere Rabbimiz cevap vermektedir. Ve cevabını yeminle başlatmaktadır. Ve necmi izâ heva. Peyderpey indiği zaman vahye yemin olsun. Siz bakmayın battığı zaman yıldıza yemin olsun tercümelerine. Peyderpey indiği zaman Necm denen her bir parçası Necm adıyla anılan vahye yemin olsun ki arkadaşınız sapmamış, sapmamış, şaşırmamış, azmamış, azgınlaşmamıştır.
O kendi hevasından, arzusundan konuşuyor da değildir. Onun söyledikleri kendisine vahyedilen vahiyden başka bir şey değildir. O vahiyleri ona çok güçlü, melekeleri son derece kuvvetli olan Cebrail onları kendisine öğretmiştir. Hani o yüksek ufukta belirmiş, yavaş yavaş sarkmış, iki yay arası mesafe kadar, hatta daha da yakın olacak şekilde Hazreti Peygamber'e yaklaşmış ve Allah'ın ona vahyettiği bilgileri Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e vahyetmişti. Rabbimiz vahyini kendisi sahiplenmektedir. Hazreti Peygamber'in kendi arzusundan, kendi havasından bunları söylemediğini Cenab-ı Hak ayetleriyle muhataplara, Mekkeli müşriklere iletmiştir. Çok saçma istekler ortaya koymuşlardı Mekkeli müşrikler. Yani olması mümkün olmayan, bir beşerin meydana getirmesi imkansız olan bir takım istekler ortaya koymuşlardı. Ama Rabbimiz o isteklerin saçma olduğunu, bunları bir beşerin yapmasının mümkün olmadığını beyan buyuran çok net cevaplarla onlara seslenmiş ve onları aslında ebedi bir suskunluğa terk etmiştir. Mesela demişler ki Hazreti Peygamber'e ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin kâlellezîne lâ yercûne likâena. Bizimle mahşerde buluşmaya inanmayanlara ayetlerimiz okunup aktarıldığı zaman demişler ki İ'ti bi Kur'anin gayri haza. Bundan başka bir Kur'an getir bize. Evbeddilhu, veya bunu değiştir. Bu teklifin karşısında Hazreti Peygamber değil, Rabbimiz cevap vermiş. Buyurmuştur ki Peygamberimize şunu söylemesini emretmiştir. Kul, de ki ma yekûnu li en übeddilehu min tilkâi nefsi. Benim onu kendimden değiştirmem olacak şey değildir. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Ben sadece bana vahyolunmakta olan şeylere tabi oluyorum. İnni ahafu in asaytu rabbi azabe yevmin azim. Rabbime eğer isyan edersem o korkunç günün korkunç azabının beni bulmasından korkarım. Kul, de ki bu isteğin sahiplerine, levşa Allahu, eğer Allah dileseydi, ma televtuhu aleyküm ve la edraküm bih.
Bırakın başka bir Kur'an getirmeyi veya bu Kur'an'ı değiştirmeyi. Eğer Allah dileseydi ben bunu size aktaramazdım bile. Böylece Allah onu size idrak ettirmezdi bile. Fakat lebistu fîküm umran min kablihi. Bu Kur'an vahyini size aktarmadan önce aranızda yıllarca yaşamış bir ömür kalmıştım. Siz bilirsiniz benim neler söyleyip neler söyleyemeyeceğimi. Efela ta'kilun. Sizin hiç mi kafanız çalışmıyor? Bu ne tür isteklerle karşıma geliyorsunuz diye Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e bunları söylettirmiştir. Bu ayetler, bu okuduğum son iki ayet Yunus suresinin on beş ve on altıncı ayetleriydi. Evet, Mekkeli müşrikler de o gün itibariyle Peygamberimizin söylediği bu vahiy parçacıklarını kendiliğinden uydurmuş olma veya ona bir cinin musallat olmasıyla bunları söylemişliği veya ona bunları şeytanın indirdiğine dair de algıları vardı. Şuara suresinde Rabbimiz bunu da reddediyor. Ve ma tenezzelet bihi şeyatin ve ma yenbagî lehum ve ma yestati'un. Yani peygambere vahyi şeytanlar indirmiş değildir. Onların böyle bir imkanı olamaz. Böyle bir şeye asla güçleri yetemez. İnnehum anis sem'i lema'zulun. Onlar vahiy çalma noktasında dinleme girişimlerinden zaten azledilmiş, kovulmuşlardır diye vahiy şeytan ilişkisini de, vahiy cin ilişkisini de, vahiy büyücü ilişkisini de, vahiy şiir şair ilişkisini de, vahiy delirmişlik ilişkisini de Kur'an pek çok ayetinde reddetmektedir. Peygamberimiz vasıtasıyla bunu herkese ilan etmektedir. İşte programın başında okuduğum Hicr suresi dokuzuncu ayet öncesindeki ayetlerle beraber bu hakikate dikkat çekiyor. Kur'an'ı, zikri, bu gerçeği hatırlatan bu hakikatler bütününü elbette biz indirdik ve onun koruyucusu da elbette yine biziz. Kur'an'a neden zikir dendiği çok önemli bir meseledir. Ancak bölümün sonuna yaklaştığımız işaretini aldım. Hatta bittiği işaretini aldım ama birkaç kelam daha etmek istiyorum. Kur'an'a zikir denmesinin birkaç sebebi var. Bunlardan biri Kur'an insana gerçeği hatırlatan değerdir. Zikir hatırlamak demektir. Tezkire hatırlatmak demektir. Bir şeyin hatırlama veya hatırlatma anlamına gelebilmesi için ya da bir şeye hatırlama, hatırlatma manası eğer verilecekse o şeyin ilgili kişiye önceden öğretilmiş olması gerekir. Siz birine bir şeyi hatırlatacaksanız onu ona önceden öğretmiş olmanız lazım. E Kur'an zikir adıyla anılıyor. Kur'an'ın bir ismi de zikirdir, zikradır, tezkiredir.
Peki bu hakikatler bize neyi hatırlatıyor? Bize bu hakikatler ne zaman öğretilmişti ki şimdi bunlar Kur'an'la zikrediliyor? Bu önemli bir sorudur. Bunu doğru bir şekilde cevaplamak gerekmektedir. Evet, Kur'an zikirdir. Zikradır, tezkiredir. Ancak bu kelimelere öğüt manası vermek çok doğru değildir. Bu kelimeler hatırlama ve hatırlatma manasıyla anlaşılmalı, tercüme edilmelidir. Neyi hatırlatıyor Allahu Teala bize? Hangi önceden verdiği bilgiyi hatırlatıyor? Bunun cevabı gayet nettir. Kur'an'ın bize hatırlattığı gerçekler Rabbimizin fıtratımıza yazdığı hakikatlerdir. Allahu Teala bizim fıtratımızı tek Allah inancını kabul edecek şekilde dizayn etmiştir. Biz buna fıtrat öğretisi diyoruz. Akim vecheke lid-dini hanifa. Yüzünü, benliğini, kimliğini, her şeyini Allah'ı birleyici olarak ona yönelt. Rum suresi otuzuncu ayet. Allah'a yönelt yüzünü, benliğini. Fıtratallahilleti fataran nâse aleyha. Allah'ın insanı üzerinde yarattığı fıtrata çevir kendini, benliğini. İşte bu fıtrat hanif bir esas üzere, yani tek Allah'ı kabul edecek şekilde Allah'ın bizim hamurumuzu yoğurduğu o ana programa fıtrat diyoruz. Orada hakikatler ilmek ilmek işlenmiştir. İşte fıtratımıza işlenen o hakikatlerin hatırlatıcısı olduğu için Kur'an'a zikir denmektedir. İşte bu hakikatlerin üzerini örtenler manasında Kur'an-ı Kerim kafir kavramını kullanır. Kafir bir şeyi reddeden insan anlamına gelmez. Kafir bir hakikatın üzerini örten kişi demektir. İşte Kur'ani literatürde küfür fıtratını örtmek demektir. Kafir fıtratını örten insan manasına gelmektedir. O itibarla zikrin bizim için fıtratımızdaki hakikatleri hatırlatmak manasına geldiğini öğrenerek, Kur'an'ın bizim için fıtratımızla buluşa, buluşturan bir değer olduğunu unutmayarak, geçen bir programdaki konuğumuz Muhammed Hoca'nın söylediği gibi, Kur'an'ı fıtratımıza Allahu Teala'nın gönderdiği bir ana sütü gibi kabul ederek ve vahyi tıkanan iman damarlarını açan bir serum gibi algılayarak Bu hakikatler denizinden kendimizi nasipkar kılmak durumundayız. Onun için Kur'an'ın zikir olması, zikir kelimesiyle isimlendirilmesi son derece önemlidir ve bunu anlayarak Kur'an'la diyalogumuzu sıcak tutmak mecburiyetindeyiz. Esasında vahyin korunmasıyla kastın ne olduğu noktasında da birkaç şey söylemek istiyordum. Vakit bitti ama bir, bir cümleyle söyleyeyim. Vahyin korunması onu satırlara yazmaktan ibaret değildir. Satırlara yazmakla Kur'an korunmaz. Sadırlara yazmakla korunur. Satırlardan sadırlara, yani gönüllere aktarmak durumundayız. Evlerde Kur'an'ın olması yetmez. Ellerde Kur'an'ın olması lazım. Evlerden ellere, satırlardan sadırlara ve bütün buradan hayata okunan, hayata taşınan bir Kur'an bilinciyle bu Ramazan ayını şekillendirelim diye çaba sarf ediyoruz. Peygamberi sünnetin yirmi üç yıllık hayatı boyunca bu olduğunu unutmadan, vahyi bir rızık, bir nimet şuuruyla algılayarak insanları Ramazan ayında ve ömrün tamamında vahiy gıdasıyla beslenme noktasında biraz olsun uyarmaya gayret ettiğimiz bu programları icra ediyoruz. Bu vesileyle şimdi bu birinci bölümü toparlayıp ikinci bölüme geçmeden bir kısa ara vermek ihtiyacındayız. Bu aradan sonra ikinci bölümde önemli bir misafirimle sizlere sesleneceğimi beyan ediyorum. Şimdilik kaydıyla birkaç dakikalık ara veriyor. İkinci bölümde sizinle yeniden buluşmak istiyorum.
Albaraka bereketli Ramazanlar diler.